Şu an biz Emre ile birlikteyiz. Dubasını camın köşesinde gördü. Direksiyonu tam sağa topladı. Evet, dikiz aynamızdan bagaj camında köşedeki dubamızı kaybetti ve direksiyonu tam sola topladı. Evet, artık biz Altınoluk'tayız. Adaylarımızla birlikte. Evet, çizgiye. Biraz daha gel. Biraz daha. Tamam. Evet, sinyal verdik. Çıkıyoruz. Arkanı kontrol et. Evet, adaylarımızla birlikte çalışmalarımıza başladık. Gelecek hafta direksiyon sınavımız var. Evet, adayımız geriye aldı. Durması gerektiği yerleri ayarlıyor. Durdu. Direksiyonu tam sola topladı. Evet, çok güzel. Biraz daha Ünalan.